Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da takılacağız.
He.
Kardeşimle birlikte. Bu şahısistanın hesabı çalınmadığı için aldığı bütün şeyler duruyor ama ben hesabım çalındığı için daha premiumum bile yok arkadaşlar.
Bilmem ki acımadı.
<laughs>
Sanki benim var. Allah Allah ya. Gel buraya.
Senin de yok ama sen en azından 200 falan yapıyorsun.
He.
Bismillah. Ben avatarımı yapacağım. Azıcık bekle.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada hızım iyi mi?
Seni görmüyorlar ki şu an. Aga.
Ya neyse.
Üstüme Y2K bir AVT yapacağım.
Ya abla üstünü falan şey yapma. Tamam mı?
Y2K EVT yapacağım. Mükemmel bir hastayım.
Abla üstle falan uğraşma şu an.
Ne istiyorsun?
Okula gideceğim zaten biraz.
Tamam, ben Ducuk yazacağım. Seni çağırdığım zaman gel. Ducuk. Umarım ses çıkar.
Abla
Ses çıkmazsa sıçtık. Heh. Tekrar bunu alacağım. Zaten
ya.
Face'lerde bu var. O yüzden direkt hiç yazmakla uğraşmayayım.
Abla üstünü falan ayarlama.
Tamam ya. Kel olarak mı geleyim hele bir dur ya.
Saç ayıracaksın bitecek. 3035. Yok anam.
Ya. Yanıyorsan sevdirme. Adamımsın. Evet arkadaşlar, suratımızı biliyorsunuz zaten. Allah'ım ya Rabbim. Bir türlü bulamıyorum. Buldum.
Bulamıyorum.
Buldum. Gel şimdi başlangıcı beni al. Neredesin?
Orada bu arabam 3. Yok şey.
Hangisi o? Allah, öldüm. Neredesin? Allah.
Başlangıca geliyor.
Gel. Nereden geliyorsun ki? Ha. Havuzun orada bekle istersen ben geleyim bu tarafa. Hı. Bir saniye bekle.
Bu arada arkadaşlar yeni şeysim güzel olmuş.
Evet, bu benim kardeşimin şahsiyetim. İn bakayım avatarını görsünler. Bir köy. Neyse bindim ben, hadi.
Normal boyum bu kadar.
Aşkım ne oldu? Niye miyavlıyorsun?
Arkadaşlar bu uzun zamandır bunun içine almaya yapıyorum.
Hadi gidelim.
Gireyim. Ya.
Ya ne yapıyorsun? Dolaşacağız. Oo.
Okey. Dolaştık arkadaşlar.
Ya bu şehirden bir çık da düzlük alana git. Her yere çarpıp duruyorsun. İyi ki düzlük alana git dedik.
Bu arada arkadaşlar benim bir şey yapmam lazım.
Telefondan oynuyorum ama kasmıyor. Dedim ve kasıyor.
Yardım
Durdun mu şu an?
Evet.
Ha, ben de kendiminki kasıyor zannettim.
Artık daha az düşeceğiz
Arkadaşlar ben 1700 Robux alacağım size. Harcama videosu gelsin mi gelmesin mi?
Arkadaşlar tekerleklere bakın.
Evet. Ya bu arabayla havuza giremiyorsun canım benim. Beni eve bırakır mısın? No 11'e gireceğiz.
Hadi gidiyoruz. Şuna.
Tamam şunu alalım. Lan. Yok.
Oha, yeni ev gelmiş lan.
Yanıyorsun. Yeni ev mi gelmiş?
Evet.
He bak bak.
Bak.
Aa evet. Oha. Yok. Yürüyorum.
Yarıyor.
Iy, iğrenç. Sen de mi o evi aldın?
Hayır, ben farkındayım. Bu arada birazdan gidiyorum.
Kapı açılıyor. Efe bu arada saat 32 geçiyor.
Oha. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Kardeşim gidiyor, ben daha buradayım. Iy, bu evi hiç sevmedim bu arada. Bu nasıl kapı? Allah.
Evet.
Arkadaşlar hiç sevmedim ben bu evi ya. Baya boş takıldık şu an Roblox'ta ama. Yani biraz şeye girelim. Selam selam. Sara Vector ne la? Oğlum neyin kafasını yaşıyorsunuz? Acık koş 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 koş. Fazla boş yaptım sanırım ama neyse. Telefondan oynamak iğrenç bir şey. Bu kim? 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 Iy, avatarın iğrençliği şaka mı?
Harbiden.
Duduf duf duduf. Neyse arkadaşlar ya, benim canım sıkıldı. Çıkıyorum oyundan. Kanalıma ve videoma yalnız. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yakın zamanda Robux harcama videosu gelebilir. Beklemede kalın. Hadi görüşürüz.